E, birincisi kulüplerin ekonomik kaygısı e, ve yayıncı kuruluşun baskısı ve iddianın baskısı. Şimdi bunları peş peşe koyduğun zaman e, bir baskı neticesinde futbol e, müsabakalarının oynanması ortaya çıkıyor. Ama süreci işletmeye baktığınız zaman Sağlık Bakanı T F F Başkanı'nın sorumlu olduğunu söylüyor. Şimdi pandemi var. Dünyanın her yerinde salgın var. Türkiye'deki her konuda Sağlık Bakanlığı karar veriyor. A V M'de berberlerine kadar, taksiciden e, çaycısına kadar, manavına kadar her şeyine sağlık kararı. E şimdi futbol oynanacak, T F F Başkanı. E, müteahhit bu adam ne bilecek? Yani müteahhit ne bilebilir? Pandeminin kelime anlamıyla ilgili sıkıntı yaşadı. Bırakın süreci idare etmesiyle.